İzleyicilerimiz, Antalya Büyükşehir Belediyesi Antalya Kent Tarihi ve Tanıtım Daire Başkanı Sayın İsmail Oskay Bey ile beraberiz. İsmail Bey, Antalya gibi dünya turizminin önemli bir merkezinde görev yapıyor ve geçtiğimiz günlerde Türkmen Yörük Festivali düzenlediler. Yaklaşık zannedersem beşincisi herhalde, dördüncüsü düzenlendi. Biz İsmail Bey'den bu Yörük Türkmen Festivali ve Antalya için yapmış olduğu çalışmaları bir özetlemesini rica edelim.
Tabii ki. Şimdi öncelikle biz 4 yıl önce bir hayalle başladık. Bu hayalimiz neydi? Sayın Muhittin Böceğin bizlere ifade ettiği hayali Yörüklük ve Türkmenlik meselesinin yerelden ulusala, ulusaldan uluslararasına taşınması gerektiğini, bu yönde hemfikir olduk ve 4 yıl önce 2022'de yola çıktık ve her sene büyüyerek, gelişerek ve değişerek, yeni modüller ekleyerek kültürümüzü tüm yönleriyle Orta Asya'dan Balkanlara, Altaylardan Tuna'ya, Kerkük'ten Musul'a, Kuzey Türklüğü'ne kadar her birinden buraya efendim çadırlarıyla, halk danslarıyla, kendi ses sanatçılarıyla, yemekleriyle, gastronomisi, giyim kuşamıyla birlikte bir festivale başladık ve bu senede dördüncüsünü düzenledik. 25 ülkeden katılım vardı. Bu katılımlar içerisinde 7 Türk Cumhuriyeti, bağımsız, Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Özerk Türk Cumhuriyetleri, Tataristan gibi, Gagavuzya gibi, efendim Başkurdistan gibi. Bunların yanında yoğun olarak Türklerin yoğun olarak yaşadığı bölgeler olarak ifade ettiğimiz İran'dan mesela 3 tane farklı grubumuz vardı. Tebriz Türkmenleri, Güney Azerbaycan Türkleri, efendim Savalan Türkleri ve Kaşkay Türkleri. Kendi kültürleri, kendi giyim kuşam, halk dansları, etnografisi ve kendi değerleriyle burada yer aldılar. Sahne aldılar. Sahnelerin dışında çadırlarında etkinlikler yaptılar. Bunun yanında Balkanlardan, Balkan coğrafyasından 400 yıl yaşadığımız ecdat yadigarı Balkan evladı Fatihan çocukları her yıl katılıyorlar. Zaman zaman 6 grup oluyor, zaman zaman 4 farklı grup olarak geliyorlar. Onları ağırladık. Yaklaşık 1500 misafir ağırladık sahneye çıkan ve etkinlik yapan. Bunlar sadece festivalimize katkıda bulunan ve etkinlik yapan. Bunun yanında 25 ile 35 arası değişen belediyemiz etkinlik yaptı. Antalyalı belediyeler etkinlik yaptı yine orada. Çadırlarını kurdular. Halk danslarıyla, sanatçılarıyla etkinliklerde bulundu. 85 Yörük Türkmen Derneği, dernek, federasyon, konfederasyon, birlik ve vakıf yerini aldı. Yine onlar da kendileri kimi keşkek dağıttı, kimisi Türk çocuk oyunlarını orada sergiledi. Kimisi müzikleriyle, danslarıyla, sipsileriyle, kavallarıyla Ordu'dan Tekirdağ'a, Kars'tan efendim Edirne'ye, Ege'den Akdeniz'e, bütün Türk coğrafyası, gönül coğrafyamıza kadar orada her sene bir toy düzenliyoruz. Büyük bir kurultay, büyük bir festival düzenliyoruz. İşte Funda Arar gibi, Kıraç gibi büyük sanatçılar da, ulusal sanatçılar da orada görev aldılar. Bunun yanında atlı gösteriler, atlı cirit gösterileri, atlı akrobasi gösterileri, atlı okçuluk, efendim savaş sanatları, güreş gibi. Bunun yanında geleneksel oyunlarımız vardı. Geleneksel oyunlar, Türk oyunları dediğimiz, işte Beşiktaş'tan çocukluğumuzda hepimizin hatıralarında olan birçok oyunlar orada sergilendi. Bir kardeşlik havası, bir gönül coğrafyamızda bir kucaklaşma havası geçiyor her sene. Bu sene daha bir şenlikli geçti. İlk iki gün yağmur olmasına rağmen kimse alanı terk etmedi. Geçen yılki rakamlar 300 binin üzerindeydi. Bu sene sanırım tam daha şu an rakamları almadık ama geçen senelere göre daha yüksek katılım olduğu için özellikle pazar günü yüksek bir katılım vardı. Muhtemelen geçen seneki rakamları da aşmış görünüyoruz katılımcı, ziyaretçi olarak. Tabii bununla da bitmiyor. Orada 37 tane el sanatları Kültür Bakanlığı tarafından unutulmaya yüz tutmuş meslekler, sanatlar ve zanaatlar dediğimiz şimşir tarak, işte efendim tahta kaşık yapan ustalar, artık neredeyse kalaycılar, efendim Siirt battaniyesine kadar, yani Güneydoğu'dan belki bilirsiniz, Siirt battaniyesine kadar orada yerini aldı insanlar. Bu sanatçılarımız da 69 sanatçıyla katıldı 37 standta. Yine yemeklerimiz, Antalya'nın yöresel yemekleri, Anadolu'nun yöresel yemekleri, yemek, işte gastronomi standlarımızda hem müşteri edindi kendisine hem bunların tanıtımını yaptılar. Bu noktada öncelikle bu festivale hiçbir kompleks yaşamadan kendisi de bir yörük olan, yörüklüğüyle gurur duyan Torosların evladı Sayın Muhittin Böcek'e buna müsaade edip festivalimizin komite başkanı olarak, bizim yol başçımız olarak buna destek verdiği için, başından sonuna ilgilendiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Önce Antalyalılara, bütün Türkiye'den gelen dostlarımıza, bütün Türk coğrafyasından gelen, Türk devletlerinden gelen kandaşlarımıza, soydaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Buradan sizler gibi kıymetli basın mensuplarına da Medyaya da ilgili olanlara özellikle, yani Türk kültürüne, Türk medeniyetine, Türklerin Yörük Türkmen kültürünün aslında barbar bir kültür olmadığını, doğa sever, üretici, üretken insanlar olduğunu, çalışkan insanlar olduğunu biz festivalimizde gösterdik. Basın mensuplarının sayesinde de bunu hür dünyaya duyurmaya çalışıyoruz. Sizlere de ayrıca özel olarak teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet, biz de sana teşekkür